Bir sonraki hissemize Bayrak. Bayrak bakalım. Evet, Bayrak bizde kayıtlı grafiği yokmuş. Bayrak Taban Sanayi. Evet, buradan da hemen check-up'ını ayarlayalım. Evet. Hissenin fiyatı yedi elli üç arkadaşlar. Hisse geçen yıl halka arz olmuş. yüzde doksan dört, yüzde yüz doksan dört nokta yetmiş iki oranında prim yapmış. Bu yılda arkadaşlar yüzde yirmi dokuz oranında, yüzde yirmi dokuz nokta otuz oranında prim kaybı söz konusu. Ee, Aralık ayında yüzde beşlik bir primi var. Ee, bir milyon yedi yüz yirmi beş bin civarında bir para girişi var arkadaşlar. İş yatırım, vakıf, ziraat, Q N B şeklinde devam ediyor. Burada Bankof da biraz toplamış arkadaşlar. Halk, Gedik, Yapı Kredi, Ak Yatırım şeklinde devam ediyor burası. Ee, evet, Phillip Capital'i görüyoruz burada şeyler arasında, satanlar arasında Deniz Tacirler, Info, Phillip Capital şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Peki, yani check-up'ı fena değil. Hani çok aman aman bir check-up'ı olmamakla birlikte prim kaybı olduğu için belki değerlendirilebilir Bayrak. P D'si üç on üç, F K'sı yetmiş dört on dört arkadaşlar. Ee, son çeyrek bilançosunda iki milyon dokuz yüz üç yüz doksan üç bin kar elde etmiş. Halka açıklığı ise yüzde elli dokuz nokta sıfır dört. Endeksiyle birlikte bir değerlendirelim. Bakalım. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı sekiz sıfır dört olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı sekiz elli civarında olacaktı. Ee, şimdi bulunduğu bölge aslında fena bir bölge değil. Yani prim açısından baktığınızda şöyle bir altına bir destek atalım. Benim mouse'umu değiştirmem lazım zannediyorum. Evet, şurada çalışmış bir bölge var. Ee, şurası altı seksen sekiz bölgesi arkadaşlar. Şurada bir taban da oluşturmuş. Şurada da hem destek hem direnç olarak çalışmış ve düşüşten sonraki ilk tepkide. Şöyle biraz daraltalım burayı. Evet, şu bölge arkadaşlar, bahsettiğim bölge. Ee, bir de direnç bakalım arkadaşlar bu hisse için.
Aslında burası tam dirençlik bir yer olmuş ama evet, direnç bölgemiz hemen hemen burası diyebiliriz arkadaşlar. yedi yetmiş altı, altta altı seksen sekiz, yukarıda yedi yetmiş altı bölgesi arasında bir hareket var şimdilik e, bayrk için. Peki arkadaşlar ne diyelim? Şimdi yedi yetmiş altının üzerinde kalamamış gördüğüm kadarıyla. Şimdi şurada gap boşlukları var, doğru. Yani bu insanın iştahını açıyor. Bir taban çalışması da yapmış. Ama yedi yetmiş altının üzerinde kalıcı olacak olursa şu gap boşluklarına doğru bir hareket başlar bayrakta. Hani bu hisseyi birileri gelip buradan alsam ne dersin dese ben bir şey demem arkadaşlar. Hala alım bölgelerinde olduğu açık ortada. Tek sadece sıkıntısı şu var. Şu anda al konumda pozitif herhangi bir sorun yok. Tek sıkıntı şu olabilir arkadaşlar. Toplaması çok çok böyle aman aman bir toplama olmadığı için belki şu altı seksen sekiz bölgesi bir kere daha test edilebilir. altı seksen sekiz test edilmese bile belki yediye doğru, hani direkt altı seksen sekiz görmese de arkadaşlar yedi civarında bir bölgeyi test etme ihtimaliyle karşı karşıya kalabilir. Bunu ifade etmiş olalım bayrk için. Ama asıl hareket yedi yetmiş altının üzerinde kalırsa ondan sonra başlayacağı kanaatini taşıyorum. Ee, bu nedenle arkadaşlar bayrağın şu anda henüz primlenmemiş ama primlenme potansiyeli olan hisselerden biri olduğu kanaatini taşıyorum. Bunu da kaydetmiş olalım efendim. Evet, bayrakla ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.